Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekiyoruz arkadaşlar. Çok kötü bir iniş oldu yine, her zamanki gibi kötüyüz. İnişlerimiz kötü daha doğrusu. Kötü değiliz. Sıkıntıyız oğlum biz. Yalnız maç sallama olabilir bu maç. Yani sallama derken çok kötü olabilir. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Abi biraz adam olun ya. Adam olun. Adam adam. Adam olun değil, adam olun. Oğlum ya terbiyesiz terbiyesiz pusuyorlar ya. Pusucu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinirlendim Allah aşkına. Şuraya gidelim. Drop falan yok mu ya? Drop olması lazım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Herkes arkadaşlar yapışsınlar herkes. Ne paraşüt takmayı unuttuk. Paraş, paraş, paraşüt, paraşüt, paraşüt takmayı unuttuk. Yine suya gömüleceğiz. Esferle ne yapacağız? Yeni kombin nasıl? Yenek, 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 yenek. Abi in. İn. Hayda. İndiğimiz yere bak. Sıkıntı biraz biraz. Sı biraz sıkıntı. Çantayı da unutmuşum. Arkadaşlar çok güzel bir tane kombi yaptım. Çok güzel bir tane işgalci böyle emojisiyle böyle kayarken böyle bir çektim var ya. Çok uğraştırdı o beni ya. Efektler falan yükleyeceğim şimdi. Bu videoya biraz özen vermem lazım. Bir maç olabilir arkadaşlar yani. Çok fazla uzun sürmesin. Uzun da sürmesin istiyorum. Direkt abi. Arkadaşlar yaşadığın yaşınızı ters yazın arkadaşlar. Herkes yaşını ters yazsın. Herkesin yaşına bakacağım. üç mü? altı yapın bunu. altı mı? altı mı? üç yapın. Ya da diye atıyorum on üç. on iki mesela. on iki mesela tamam. on iki tamam derim. on iki ise on iki ise on iki ise yirmi bir yapın. Lakabımız var arkadaşlar bizim de yani her adamın gibi. Dur lan. Lakabımız hayalet arkadaşlar bu saatten sonra. Almazsam ağlarım. Scar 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 al. Scar bayağı iyi yalnız. Scar benim adamım. Scar bir daha da.
Uf, ben arkadaşlar öyle bir kombinler yapıyorum ki şuna bakın. Şu arkadaşlar onu nereden aldın diye sorarsan bu yedi yüz para, tamam mı? Süresiz değil. Süreli. yedi gün süreli şu an kafamdaki. Para biriktireceğim. Victor pususu gelir mi ya acaba? Ben ki Victor pususu yapmak istiyorum. Saçlardan alacağım var ya, Tokilere pusacağım. <laughs> Var ya, geleni geçeni saplayacağız. Videoda değilim arkadaşlar. Keşke ben böyle boş boş takılayım böyle sanki videodamışım gibi. Tek ekran kaydını açayım. Öyle gezelim. Lan ne oluyor? Arkadaşlar kanala abone olursanız var ya, V S atacağım diyorum ama olmuyorsunuz bir türlü ya. I D'nizi de vermiyorsunuz. Birkaç kişi veriyor ama siz vermiyorsunuz. Verenlere de bazılarını sapladım. Ya kanka girdim, evet popülerlik savaşına girdim olabilir. Aa, e, adamsın oğlum sen. Bakayım saat kaç şu an? Abi on ikide dedin sen ama ya. Biz kaç? <coughs> Ben <coughs> ulan. <coughs> Karşımdaki adama bakacağım. Çıkıp baştan birazdan. Çıkmayacağım da maç. Teşekkürler kanka. Lan dur. Benim kit mesaisi yine. Kit olmadan duramıyorum ben. üç x taktın değil mi adam? Popülerlik savaşına girdik. Yeni girdim daha. Çünkü bu yoğunum bayağı bu sıralar. Derslerimiz var, şeylerimiz var. Benim de var yani. Ben de insanım. Yine konuşmuyorum. Bak alışkanlık haline getirdim. Kulaklıkla mı oynuyorum? Hmm, kulaklıkla oynuyorum. Arkadaşlar canlı yayınlar açabilirim. Ama TikTok'ta ya da oyunda. Canlı yayın açarım ara sıra. Her zaman yapılmaz yani. Yapmayayım. Yapsam ne olur ki? Boş boş onu kafanızdan silin. Onu demeyin. Canlı yayın nerede? Bakacağız. Bakacağız. Dubo yok, bir şey yok. Kardeşim artık susun artık, yeter. Sessiz alacağım oğlum şu telefonumu ya. Bak markanı vereceğim seni sana şikayet et. Sponsorluk yapalım arkadaşlar ya, bana sponsorluk verin hemen.
Bekleyin bir. Lan dur. Nereden açılıyor? Ha, tamam. Tamam, kapadık geldik. Nerede oğlum bu? Enerjiye ihtiyacım var. Kaç tane var? beş. Cem, cem, cem. Oh. Yarasın koçuma. Koçum ya ben. Bunu rastgele atmam yok mu? Birisine duy. Tek atması yok mu bunun? Bu öldürüyormuş. O sırada. Bomba patladı, adam var. Mermi yeter ya biraz. Ranka giriyoruz arkadaşlar biz yani. Tek rank. O e, benimle oynayacak çocuklar hepsi oyunu bıraktı. Birisi beni arkadaşlıktan sildi. Var ya, bütün her şey oldu. Başıma gelmeyen kalmadı ya. D B S mi? Söz verdim arkadaşlar bir tane videoda D B S, D B S, D B S. Bak çok yakın mesafe girmeyeceğim. üç x falan var bende. Hayır lan, düşme. Lan. Heh. Bir kill mi lan, ben nerede aldım? Nerede aldığımı bilmiyorum lan. on parayla bak. Yelek falan alırız. Hepsine gireyim. Hayır. Fişek mi lan o? Değil. Aha, canı da yer yok. Aa, teşekkürler, hiç bilmiyorum. Allah aşkına ya. Arkadaşlar şimdiden popülerlikleri atmaya başlayın. Çünkü arkadaşlar ben bir sürü denedim, beni almadı bir türlü. İnşallah almıştır. Aldı ya. Adam ya P U B G Mobile. Nerede oğlum bunlar? Oo, topla. D P alsam var ya. Yargı dağıtırım da almayacağım. Nerede oğlum bunlar? Tamam.
<clears throat> Mermileri bir para olsa yapsalar var ya. <laughs> Ben bir kere iki yüz mermim vardı. Ay param vardı. Onu ne yaptım biliyor musunuz? iki yüz seksen üç param vardı. Onu ben gittim e, bir sürü mermi aldım, tamam mı? Var ya, win aldıktan sonra eğer böyle şey başka bir şeyler de alabiliyorsunuz. Çantada yer yok falan demiyor. Ben öyle var ya neler almışım. Ne bırakak, bunu bırakak. Buna like alınmadı. Aa bu ne lan? Hemen bunu bilirim. İkincisi daha yanlış. Aha. Oğlum bir sürü türlüsü gelmiş bunun. Uf. Mentos değil mi lan bu? Sanki birisini çağıracağız da. Oh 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 oh. Dumanlara bak. Beni düşman böyle görürse birlikte de çekmeye başlarız. Of dumana bak. Of. Sanki yer. Kaç alıyormuş lan bu? dört yüz. yedi para lazım. Şakasın. Bu beş yüz alıyordur. dört yüz elli alıyormuş, nasıl? Tamam bitti arkadaşlar o şey. Şimdi ben neyle gideceğim? Arkadaşlar lakabımız artık hayalet bizim. Herkesin, benim grubumda beğendi arkadaş olanlar hayalet arkadaşlar artık. Şuradan çıkamadım. Geç abi, geç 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 geç. Arkadaşlar beni tanıyın. Yüzümü göstermiyorum, çok az kaldı. E, GoPro falan almam lazım. Bir sürü alet lazım. Alırız arkadaşlar, ben sizin için her şeyi alırım. Ee, şimdi o sırada seyirciler.
Tabii tabii.
Ne oluyor? Arkadaşlar ben bu telefonu kırabilir miyim iki dakika? Lan ne oluyor? Lan?
Arkadaşlar hemen gidelim. İnşallah yine bildirim gelmez. Gelirse. Abi ben şeyi almıştım. Uçak modunu almıştım. Nerede uçak modu? O sırada uçakta. Dobi dobi. Arkadaşlar. Lan. Hayır lan. Lan. Lan ne oluyor? Ya.
Yeraltı dünyasının önemli isimlerinden biriydi.
Bakın arkadaşlar.
Lakabı Hayaletti.
Yeraltı arkadaşlar. Artık yeraltı hayaletiz. Herkes zaten artık okula gidince lakabını diye sorarsa Westrons ya da Kerem Hayalet diyeceğinize. Bak sözünü tutun. Yaptığım şeye bak. Çıkartırız dayı. Transformers sanki araba. İşte Ducati, bu arada bende Ducati var. Arkadaşlar ben bunu skinlerinden çıkarmaya uğraştım. Çıkmadı arkadaşlar yani. Var ya bir tanesi. Bunda arkadaşlar bot lazım. Biraz adam lazım. Tokiler kapalı. School kapalı. Pochinki açık biraz. Girmeye değmez oraya. Gitmeye değmez yani. Gidek gidek gidek. Abi hızlı hızlı hızlı. Nerede? Nerede nerede nerede? Lan hayır. Hayır. Lan oğlum la sıkıştık la. Bana arkadaşlar komik söz. Bak arkadaşlar ben kırmaya gelebilir miyim? Bekleyin bir. Çekiç. Çekiç getirin lan. Çekiç. Çekiç. Gideceğim arkadaşlar. Bu arada bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Bu arada istek atan herkesle bu arada bir tane V S atacağım. M yirmi dört kayma kaymalı. Tamam mı arkadaşlar? Yani herkesi bekliyorum. I D'nizi hemen yazmalısınız. I D'ni yazana çok iyi bir şey. Tamam mı? Yani bekleyin bir. Hemen abi.
Nerede? Gelecek biraz. İlla burada bot olması lazımdır arkadaşlar. İllahi. İlla bot olmayacak. Babalar sözünü tutar. Bu bölgelere gelin. Bot olmazsa adam değilim. Bu bot da nerede lan? Bot yeter bak, beni uğraştırma artık. Ya senin yüzünden kaza yaptım bot. Aynen kanka, sen botsun şu an. Çok fena bot arkadaşlar, bu bot değil. Kaşındı bu biraz. Bir şey yedirmek lazım buna. Böyle de olmaz ki, sana ben bir şey yedirmem lazım şimdi. Nerede lan bu? Değmez ki ya. Pusu ya, bir sonra maçı mahvedecek ya. Pusuyorsun ya. Galiba bu beni ghostladı bak. Ben bir tane birisine demiştim. Ya ses mi lan o? Şimdi ben birisine demiştim. Ben şimdi maça gireceğim demiştim. Galiba o benimle hazır verdi, bana kışkırtma yapıyor. Ne gibi botum ben ya. Bot değil arkadaşlar. Bot bana öyle vuramaz. Ben bunu raporlarım abi beni vurursa. Bot diye raporlarım. Birisinin bot ölmesi şaka mı? sekiz bulmam şaka mı? Mide bulmam şaka mı?
D B S'e güvenmedi. Adam da öldü. Ne? Ne? Nasıl lan? Hadi canım. Oradan mı vurdu bunlar bizi? O adam nasıl öldü? Ben onu şaşırdım. <coughs> Anlayan oldu mu bunu? Ben şu an şaşkınım. Adam nasıl öldü? Aa, doksan üç oldum. Arkadaşlar ben Royal Pass açmadım. Bitirince falan açarız yani. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bunu nereden aldım bunu gösteriyorum. Buraya giriyorsunuz. Tamam mı? Giysiler diyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Şapkalara geliyorsunuz. İniyorsunuz aşağı. Nerede? Burada arkadaşlar gayretten bu var. üç bin lira. üç bin. Bunun sürelisi yok. Süresizi yok. Tek kalıcı var orada. E, alan alsın. Kafamın nereden aldığını göstereceğim arkadaşlar. Bir tane video çekeceğim. Var ya. Başına D B S'e düşmedim yaz. Ya da D B S'e düşüremedim. Hile geldi yazalım. Galiba hileydi arkadaşlar bu arada. Adama tek attım. U M P ile.
I need consumables.
Görenler oldu mu bilmiyorum. Ne? Dayı bak sende o varsa bak bizde de bu var. Bu saçı sen hiçbir yerde gördün mü? Göremezsin de savalan saç oğlum bunlar. Soner Bey. Dayı o bende de var yalnız. Reis işgalci mi? Hayırdır oğlum sen? Hı? Soner Bey bak o bende de var. Hava atmayın herkese. Üstün başarısı var bende de var. Her şey bende var. Yani oyun bende var. Sen... Yanlış girdik. Arana girdik. Arana Süleyman. Ah bir milyon on milyon mu ne işte. Süleyman on milyon. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kafayı yiyeceğim. Bir maç zaten zor dayanıyoruz. Limit girecektim. O kadar boş yaptım. Çıkarsam şimdi eksi yerim. otuz falan yerim yani. Atlamayın arkadaşlar. Böyle atlayacaksınız hemen. <clears throat> Adamlardan önce iniyorsunuz biraz. D P'niz varsa alabilirsiniz yani yukarıdan. Böyle inersiniz. Sizi böyle geçerler işte. Şaka şaka böyle atlayın arkadaşlar yani. Tam aşağı doğru atlayın. Ben atlayamadım da aşağı doğru tam. Tam böyle inerseniz inersiniz yani. Böyle inerseniz inersiniz. O nasıl laf oğlum? İnerseniz inersiniz. Maç inşallah kısa sürer de. Evlere gireceğim. Ya gördünüz mü? Beni dinlemeyin arkadaşlar. Paraşütü dinlemeyin. Hassasiyette dinleyin. üç x hassasiyetim çok kötü. dört x biraz. Var ya. Halo da iyi. Çok iyi. Halo da. Bir sürü adam geliyor lan. Üstüme üstüme bir sürü adam geldi, gördünüz mü? Lan lan. Kılıç falan gelirsen çok iyi olur. Kılıç ver. Kılıç ver. Ki ben bu arada orayı kesebilirim yani, görmemiş olabilirsiniz. Havuk alayım. Tamam. Hadi Allah. Ne? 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 Kar sesi duyunca bak sinirlendim ama. Bak cinlerim tepeme geldi. Hadi dur yerinde. Nerede oğlum bu adam? Çok kötüyüm. Çok kötü bir arada kaldım. Yukarıdaymış ya. Terbiyesiz gibi oraya çıkmış. Şuraya gidek ya bu arada. Nereye gidek, nereye gidek, nereye gidek. Çok güzel şura.
Hızlıca gidelim buraya. Şey yakın falan filan. Falan filan atlayalım hemen. Baksanıza niye bu kadar hızlı dönüyor bu? Sıkıntı mı var bu arada bunda? Kontrol etmem lazım buraya, bir sürü adam iniyor. Pusucular da in. Nerede o? Bak bot taklidine yakalanmak istemiyorum. Ya. Fırın var sandım ha. Öküz gibi indi bak. Vallahi billahi görmediniz mi? Bana bir şey diyecek. Neyse. Sıkıntı yok. Babalar sözünü tutar bildiğiniz gibi. Sıkıntı yok o yüzden. Kill çalma savaşına girmeyin. Bak burada zaten killer çalınmıyor. Enayi beni orada sandı. <clears throat> Oha ama. Oha ama bak. Oha. Yuh. Ya asa düştük. Süleyman Soner Bey. Siz. Siz ya. Siz geldiniz var ya. Arkadaşlar çok güzel bir tane video oldu. Ölsek de çok güzel. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Ben popülerlik savaşına girdim diye bakıyorum. Herkes arkadaşlar iyi baksın kendine. Görüşürüz.